on. İspanyol Eşeği. İspanyol Engizisyonunun gözde ve muhtemelen en acı verici işkence aletlerinden biri. Kurban çıplak bir şekilde orta kısmında çivilerin bulunduğu eşek semeri biçiminde ve V şeklinde tasarlanmış bu aletin üzerine oturtuluyor. Kurban ortadan ikiye bölünene kadar ayaklarına her iki taraftan ağırlıklar asılarak işkence gerçekleştiriliyor. Ölmenin çok uzun sürdüğünü sanırım söylemeye gerek yok. dokuz. Meme Koparıcı. Bu alet özellikle kadınlara işkence yapmak için tasarlanmış. Kor haline gelene kadar ısıtılan alet koparılacak memeye yerleştiriliyor. Önce sivri kısımlar memenin içine geçiyor, daha sonra sıkılarak bir anda çekilen alet memeyi kopararak büyük bir acı ve kan kaybına sebep oluyor. sekiz. Tabut işkencesi. Orta Çağ'ın en çok tercih edilen işkence yöntemlerinden biri. Bir insanın zar zor sığabildiği, hatta çoğu zaman ite kaka sığdırıldığı bir kafes şeklinde tasarlanmış. Kurban içine yerleştiriliyor ve yüksekçe bir yere asılıyor ve genellikle kargalar kurbandan kalanları yiyip bitirene kadar da aşağı indirilmiyor. yedi. İşkence sandalyesi. Üzerinde beş yüz ila bin beş yüz çelik çivi bulunan bu sandalyenin acıyı artırmak için özel ateş yakılabilecek bölümleri de var. Genellikle kurbanın itiraf etmesi için kullanılıyor. Her yeri çivilerle kaplı bu sandalyeye kayışlarla sabitlenen kurban çığlıklar içerisinde itiraflarına başlıyor. Genellikle bu itiraflar sırasında çok sayıda seyirci de bulunuyor ortamda. altı. Çivili tabut. Önden menteşeli, iç kısmı çivilerle kaplı, bir insanın rahatlıkla sığabileceği demir kabin olarak tasarlanmış bir işkence aleti. Her yönden kurbana saplanan çelik çiviler yüzünden içerideki kişinin herhangi bir yönde hareket etmesi olası değil. Sorgulamayı yapan kişi sorgularına istediği cevapları alamadığında çivilerle kurbanı dürterek yüksek volümlü çığlıkları rahatlıkla alabiliyordu. beş. Kafir çatalı. Bir kayışa tutturulmuş iki ucu sivri çatal şeklindeki metal işkence aleti. Çatalın bir ucu kurbanın çenesine dayanırken diğer ucu da kurbanın göğüs kemiğine dayanıyor ve alet kayış yardımıyla tavana asılmış olan kurbanın boynuna sabitleniyor. Kurbanın ölmemesi için asla uyumaması lazım. Eğer uyursa veya başı bir şekilde öne düşerse, evet, çatal hem çeneden hem de göğüsten delip geçiyor. dört. Yahudi kızağı. Kurban piramit şeklinde bir kızağın üzerine oturtulur ve iplerle burada kalacak şekilde sabitlenir. Ucu sivri piramidin yavaş yavaş makatı genişleterek ilerlemesi seyredilir. Daha fazla aşağılamak için kurban bu işkence sırasında tamamen çıplak olur ve hijyene zerre özen gösterilmez. Yani uzun sürenin sonunda içinize giren piramit sizi öldürmese bile kaptığınız enfeksiyonun sizi öldürmesi garantidir.
üç. Testereli işkence. Bu yöntemde kurban bacakları açık şekilde baş aşağı asılıyor. Böylece kendi kanının yüzünden aşağı akması sağlanıyor. Ancak hemen ölmesine izin verilmiyor ve sürekli ayık tutmaya özen gösteriliyor. Çeşitli yerlerinden kesikler yapılarak ıstırabı katlanan kurban sonunda testereyle ortadan ikiye bölünerek acısına son veriliyor. iki. Pirinç boğa. Ayrıca Sicilya boğası olarak da bilinen bu yöntem Antik Yunan'da keşfedilmiş. Yanında bir kapağı bulunan yekpare pirinçten imal döküm boğa. Kurban bu kapaktan boğanın içine yerleştiriliyor ve boğanın altında bir ateş yakılıyor ve çığlıklar içinde yavaş yavaş pişiyor. Boğanın özel dizaynı sayesinde kurbanın çığlıkları çok daha ekolu ve güçlü şekilde duyulabiliyor. bir. Küvet. Tarih boyunca küvete oturtmak diye bilinmiş. Suçlu bulunan kişi sadece başı dışarıda olacak şekilde tahta küvetin içine oturtuluyor. Ardından yüzü bal ve süt karışımıyla kaplanıyor ve sineklerin beslenmeye başlaması bekleniyor. Ayrıca kurban düzenli olarak besleniyor ki kendi bokunun içinde yüzebilsin. Birkaç günün ardından sinekler, kurtlar, böcekler derken kurban canlı canlı çürüyor.